Hoş geldiniz. Bugün Workout Island oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Workout Island oynuyoruz. Bakalım bugün ne maceralar bizi bekliyor. Zaten macera oyuna başlarken başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu an dağın içine girdik. Dağdan çıkamıyoruz. Bak dağda kaldık böyle. Ne oldu da belli değil yani.
<laughs>
Burada kaldık. Bak bir dakika dur Ayaz. Bak bak. Bak görev yapabiliyoruz. Bak kas yapıyoruz burada.
Evet.
Şimdi bir dakika sat dersem, aa sat dersem satar Ayaz. Dur bak bekle bakayım. Aa bu, burada. Şimdi burada biz böyle gizlendik mi şimdi?
Evet.
Dağın içindeyiz öyle mi?
Saklandık.
Girdi bir şey. Bir dakika dur.
Satma satma.
Dur satalım, bir daha yapalım. Bak şimdi gösterelim nasıl olduğunu. Şimdi böyle geliyoruz arkadaşlar. Şuralara buralara gelemedik. Heh. Şöyle yarım.
Ya baksana zıplamaya git.
Dur dur dur. Dur dur ya.
Ya zıplamaya git.
Ya zıplamıyorum. Aha şimdi.
Ya uf.
Bu arada arkadaşlar bir şey daha öğrendim. Şöyle hiç zıplamaya basmadan maksimum yükseğe zıplama istiyorsanız şurada bir dakika şimdi.
<laughs> Nasıl olmuş?
Onu ooo, işte bir kral efsane zıplama. Oo! Çak ayağa.
Öleceğiz.
Aha olsun. Maksimum zıplama. İşte
Öldük. Dedim sana öl.
gördünüz arkadaşlar. Maksimum zıplama. Uçtu. Bir daha, bir daha, bir daha yapayım bak, bir daha.
Sıra bende yapayım mı?
Bir daha yapalım. Tamam tamam, sakin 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 sakin. Lan küçük adam. Evet işte. İşte bu, işte bu.
Ya ben de bir maksimum zıplama yapayım.
İşte bu. Kral zıplaması.
Maksimum zıplamayı ben de yapayım.
Woohoo! Tamam tamam hadi sen de ya. Hadi.
Arkadaş
Hadi yap. Ay. <laughs> Yap hadi yap.
nasıl oluyor biliyor musun arkadaşlar? Önce satacaksınız. Şöyle göstereyim.
Evet. Ha. Ayaz göster. Evet. Önce satacak.
Sonra da böyle gidiyorsunuz.
Ha. Evet.
Diktikten sonra da şunu bir bırakın abi ya. Hiçbir şey gözükmüyor. Biz de oh! Ya durun arkadaşlar. Dur şunu alıyorsun sen. Bak.
Heh.
Ya olmadı. Bir daha dene.
Süper yaptın Ayaz, evet.
Ya dur olacak olacak.
Olacak olacak. O kadar yaklaşırsan olmaz. Yaklaşma. Niye bu kadar yaklaşıyorsun?
Bu kadar mı?
Hayır, kameraya o kadar yaklaşma. Uzak tut kamerayı. Hayır hayır şöyle ha. Hadi yap bakalım. Bakalım benim rekorumu geçebilecek misin? Ben uzaya fırlattım, uzaya.
Ya.
Bakalım o. Bir dakika nerede? Ha.
Ben nasıl yapacağım?
Bak şöyle bak. Böyle yapacaksın, tamam mı?
Hı?
Sonra böyle kalacaksın.
Sıkıştım. Aa!
Zor olmadı. O şurada arkadaşlar bir bug, bir şey var burada. Bir Ah. Aa, uçak ki uçak.
Ben yapabilir miyim?
Vaa! Uçak tabii ki dur.
Ya.
Al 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 al.
Ben taktiğimi göstereceğim arkadaşlara.
Evet göster bak.
Önce küçülüyorsunuz arkadaşlar. Küçüldükten sonra ne yapıyorsunuz biliyor musun?
Hiçbir şey yapamıyorsun sen. Evet göster bakalım. Ne yapıyorsun? Yap bakalım hadi. Bakalım benim rekoru kırabilecek misin? Uzaya fırlattım uzaya. Ee?
<laughs> Ya.
Süper yaptın süper.
Ya.
Oo, nereye gitti uzaya? Aa.
Ya şaka yapıyor. Ben bile yapamıyorum ya.
<laughs> Evet evet.
Bana öğretmeden olmayacak ki bu iş.
Tamam ver işte ver.
Ya boş ver. Oh! Oh! Yapmadım ben. Ben bir şey yapmadım oldu. Gerçek söylüyorum.
Evet evet diyorum o zaman bak. Hiçbir şey basma, zıplamaya basma. Bak o kendi zaten bak nereye kadar zıplatıyor.
Dur bırak bırak.
Of. Bir süper uçuşta şunu da bir dakika şunu ver bana bir dakika. Şu şey can yapalım, şey yapalım, güç kazan güç.
Ben yapacağım ya.
Aa şu şeyi al, kutuyu al kutuyu.
Ne?
Bak orada kutu var sarı. Evet o sarının içine git bu sarı. Orada. Dur bakayım ver bakayım. Hı, tamam. Sarıyı alalım gelsin sarılar. Vay evet.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapalım?
Rekorumuz ne biliyor musun? Şu, şu tepenin üstünü zıplamak.
Bunun içinde mi?
He?
Hadi bak.
Ben ya ya hızlı bir dedi.
Ama bir mouse'u bırak. üç, üç elle nasıl hepsini birden yapacağım? Onu tutuyorsun her elinde bir şey tutuyorsun.
Al bakalım arkadaşlar.
Bak şimdi bak bırak bırak bak boş ver sen şimdi. Bir uzay macerası daha yapalım bak şimdi. Bir uzay macerası daha yapalım. Nerede bizim şey? Heh, yıldırım. Yıldırım zaten o olmuyor. Bak orada satıyor bak ha orada satıyor gördün mü? Daha havadayken satıyor yalnız. Sat. Dur şu dağın içine nasıl girmiştik ya? Aha.
Ben yapabilirim.
Dur dağın içine yine girdik. Dağın içine yine girdik.
Ben, ben hiçbir şey.
Dağın içine yeniden girdik. Hadi yap. Ne yapıyorsun? Yap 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 yap. Hadi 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 hadi.
Ne?
Kaldın öyle kaldın. Bari güç yap bari güç. Güç kazan orada. Gizli bölümdeyiz arkadaşlar. Kimse burada bizi göremiyor. Şu kollarımız olmasa, kafası olmasa birazcık daha küçük olsa. Bak dönüyor dönüyor. Dön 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 dön.
Ne?
O baş, başım döndü. Aa. Başım döndü. Dön dön. E, sat var sat çıkalım. Tamam bu gizli. Gizli yerimiz bir burası. Başka mı? Aa, şu küçük dağ deneyelim bir dakika.
Ben...
Tamam sen dene. Git küçük dağın içine bir dakika dur. Bir yeri var onun bak. Şu, bir dakika. Ha şimdi büyü. Şimdi büyü. Hayır zıplam.
Ya ben bir şey yapmadım.
Tamam sen yapmadın da o zıpladı yani. Sen yapmadın bak. Bir dakika dur. Orada bakalım ne olacak. Dur bakalım.
Zıpladı ya.
Oo. Dur zıplıyor öyle arada bir.
Ben ben yapamıyorum ki.
Tamam dur şimdi bir dakika.
Bana öğretmiyorsun ki hiç.
Tamam dur öğreteceğim öğreteceğim dur. Öğretmemekle alakası yok bu. Bazen oluyor bazen olmuyor. Her zaman olan bir şey değil. Yıldırım da yalnız. Bak şimdi dur. Vurr.
Aa!
Uzaya fırlamaca, uzaya fırlamaca, uzaya fırlamaca. Evet. Hadi bakalım. Hop. Şimdi bakalım ne kadar büyüyeceğim. Bak bak yıldırıma bak yıldırıma.
Evet.
Aha. Şimdi fırlayınca bak uçacak. A Aşağıdan fırladı. Aşağıdan uçtu. Ne oldu böyle? Dünyanın altına girdik.
Dur dur ne yapacağım ben bunu?
Hadi sen yap bakayım. Hadi sen yap bakayım. Dünyanın altına girdik orada ya. Oralarda bak bir şey bir şeyler var.
Arkadaşlar bir rekor varsa hayırlısı. Dur şuna bir elimizi alalım. Çık tepeye bir çıkalım. Lan!
Oo! Sen küçük haliyle bayağı zıpladın. Aha dur ne oldu? Dur zıpla zıpla zıpla. Ah olmadı ya. Çok
Ama olmuştu değil mi?
ya çok heyecan yaptım. Aa bak bak görüyor musunuz ya bak.
Ben yapabilir miyim?
Tamam bir dakika bir dakika. Ondan sonra şuraya bir yapalım. Al yap bakalım hadi.
Bak nasıl olacağını size öğreteyim arkadaşlar. Önce baba zıplamadan oluyor.
Hı, tamam al.
Baba baba ben bir şey yapmadım.
Bak. Tamam. Sattın. Ne yapıyorsun? Satıyorsun büyüyor satıyorsun yoksa.
<laughs> Dur. Ne olacağını size söyleyeyim. Önce bir küçülelim ya.
Evet.
Sonra da bir dağa çıkalım. Olmuştu değil mi?
Evet az önce. Yani tam olmadı ama ver.
Rekor kır. Ya dur ben biliyorum ben nasıl olacağını ben öğrendim.
Nasıl olacakmış? Yap bakalım.
Buraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Elektriği alıyorsunuz.
Hı hı. Elektrik almasa da olur.
Elektriği.
Başka bir şey de olabilir.
Ya dur lan arkadaşlar. Ay ana.
Tamam. Nerede bak.
Gördün mü nasıl oldu baba?
Yapamadı. Neredeyiz lan biz?
Dağa çıktım.
Dağa çıktık. Dağ nerede? Baş. Şuralar.
Baba baba. Of.
Dur, bu şey gibi ya. Top mu var burada? Ne var burada?
Ya.
Geliyor, geliyor. Zıp. Aa, az daha, az daha bak. Bak bu dağ, dağda bir şeylik var ama. Bir de şuraları deneyelim bir daha. Enteresan bir olay. Yani uzaya fırlattı bizi. Sıkıştık.
Geniş oldu.
Olsun. Dur bakalım şu dağlara bakalım bir.
Bakalım nerede?
Aa, zıplattım. Zıpladım baba.
Zıplıyor da var şimdi. Şu dağ, bu dağda olmuyor herhalde. Şurada yapalım. Ha, şu köşede mi? Bir şeylik var herhalde.
Yok.
Aha. Bak. Bir dakika, dur dur dur. Selam.
<laughs>
Ama buradan gizli yer var. Bu buradan etrafı görüyor bak, görüyor musun?
Evet.
Bu gizli yer. Buradan etrafı görüyor. Ama yine bir tı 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 böyle.
Ben şey, şey yapacağım lan.
Bir dakika. Dur bir dakika. Buradan altı sıkışmış mı?
Evet.
Kas nerede? Şey nerede? Kas yapı çalışıyor mu? Dur. Heh, tamam. Çalış. Bunu şey yapacağım. Bunu bizim serverda değil de arkadaşlar. Diğer herkesin olduğu serverda yapacağım. Bakalım ne olacak. Burada acaba bize vurabilirler mi? Vurabilirler belki, değil mi?
Vuramazlar.
Bak böyle yapacağım görevi. <laughs> Düşünsene.
Dur ben de bir deneyeyim.
Böyle görev yaptığını düşünsene. Böyle ha.
He.
Bakalım ne olacak? Millet acaba tepkisi ne olacak? Birazdan bakayım, yaparız onu. Merak ettim.
Dur bak. Bak arkadaşlar ne yapacağımı söyleyeyim size.
Yap bakalım.
Ama o.
Oo, sattın. Harika. Süper bir hareketti. Evet, satış yaptı ve büyüdü. İnanılmaz.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ne yapacaksınız biliyor musun?
Tamam. Aha aha oyun bug'a girdi. Oyun hepten bug'a girdi.
<laughs>
Satmıyordu artık bak. Bak tamam, dur, ver ver. Bozdun bozdun. Oyun artık satmıyor bak. Heh. Tamam.
Dur.
Tamam hadi ha, son hakkını, son hakkını bakalım nasıl değerlendireceksin. Bakalım son hakkını nasıl değerlendireceksin. Evet.
Arkadaşlar Cinali böyle bir şey. Baba bak. Ee. <laughs> Bak böyle bir.
<laughs> Evet, gayet güzel.
Ay yaşlandım ben artık.
Yaşlandın mı?
Evet.
Yavaş yavaş mı gidiyor?
Evet yaşlandım.
Vay.
Yaşlanma olayı da var.
Hadi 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 gir gir gir. Hadi son hakkın, bak dikkat edeceğim. Böyle yakın yakın mı bakıyorsun?
Hı? Aa, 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 aa.
Nerede oldu?
Lan niye zıplamasana?
Hadi. Son Dur dur bakayım. Ana! Aya, Ayaz hepten gömüldü içine.
Baba nasıl yaptın bunu?
Vay! Yaptı. Pro Ayaz yaptı.
Oha!
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.